Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler var. Ben de görüntüleri sizler için derledim arkadaşlar. Başarılı oyuncu Fahriye Evcen Barış Arduç'la partner olacağı söylenildikten sonra dün Türkiye'nin gündemine oturdular birdenbire. Bu ikilinin partnerliği çok sevildi. Bakalım dizi başlayınca da aynı sevgi olacak mı? En son gelişmelerin hepsini kanalımdan yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.